Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta parkur yapacağız ama parkuru yapabilmek için öncelikle tuşları bulmamız gerekiyor. Ama ondan da önce senin videoya like atıp kanala abone olman gerekiyor ve bildirimleri açmayı da lütfen unutma. Al, tuşu buldum. Çok basit. Ezvin. <laughs> Hadi bakayım. No, dur, ekrana öyle çıkarsan bak yanlışlıkla no'ya basarım. Oh yes, bunu da bulduk. Tamam. Şöyle az bir hızlı gitsek keşke ya. Burada tuş. Ha, varmış. Tamam, ben bir an tuş yok diyecektim ki tuş varmış. Oh yes, tamam, bu da buradaydı. Şimdi şundan gidiyorum. Değil mi? Fake yok. He, tuş nerede? Ha, şuradaymış. Basamıyorum. Abim ben niye aşağı atladım ya? <laughs> Kamil gibi aşağı atladım ya. Tamam, bastım. Güzel. Devam bebeğim. Dur kardeşim, ekrana çıkıp durma, dur. Oh yes. Aha, tuşu. Bak, bir sonrakinin tuşunu gördüm bile ya. Şahin gibi gözlerim var. Faruk. Haydi bakayım. Kesin bunların altında var ya tuş. Oo. Ha, şuradaymış. Tamam. Ezvin. Okey. Bu ne ya? Ölüyoruz mu bunda? Ha, ölmeli değil. Okey. Tuş. Ha, şurada. Gördüm tuşu. Tamam. Biraz yaratıcılık ya. Biraz yaratıcı yerlere koyun şu tuşları ya. Görüyorum ha. Bak, daha yolda görüyorum yani. Bakayım burada görebildim mi? Bir de şuradan bakayım. Hop, gördüm. Bu ne ya? Fusion coil mi? Yok kral, istemez. Tamam, şöyle gel. Şöyle gel. Şöyle. Okey. Sıradaki tuş. Burada gösteriyor tuşu. Açıldı. <laughs> Ben bulacaktım ya hani, sen bana niye gösteriyorsun tuşu? Al, bu tuş da burada. Oh yes bebeğim. Tamam. Sıradaki nerede? Sırada bir tuş, dur. Kaçırdık mı bir yerde? Bir yerde tuş mu kaçırdım ben? Tuş nerede ya? Tuş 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 tuş. Tuş tuş tuş. Tuş tuş. Hayda. Nerede ya? Aa, buldum, tamam. Şununla aynı renk yapmış çakal. Ama benden kaçmaz. Şahin gibi gözlerim var benim. Tamam, burada değil, burada değil. Tuşta mı? Oh yes bebeğim. Hadi bakayım, tuşu gördüm bile. Daha gelmeden gördüm bile abi. Zorla beni biraz ya. Yani Robux harcamak isteyeyim. Diyeyim ki bana bu tuşu göster, bulamıyorum diyeyim. Şurada tuş var. Tamam. Şöyle geç. Tuş nerede? Kesin bunların altındadır. Yok. Ha, burada. Okey. Ezvin. Şuralarda bir 2x hız var mı ya? Speed coil. Bir speed coil versene ya. <laughs> Çok yavaş gidiyoruz ya, ben sıkılıyorum ya çok yavaş gidince. Ver, speed coil ver. Okey okey, ver. Tamam, şimdi bak daha güzel oynayacağım şimdi. Oh yes bebeğim, daha action'lı olacak. Evet, çıkamıyoruz. O kadar hızlıyız ki çıkamıyoruz. Al sana tuş. Buldum tuşu. Bastım tuşa. Hayda abi, coil'i mi çıkarmam lazım? Bak coil'le almıyor ya. Hayda, ne kadar saçmalık. Oh yes bebeğim. Coil'le basamıyorsunuz. Gerçekten çok saçma. Şunu çek. Tamam. Tak. Şurada görüyorum.
Okey. Düşüyordum az daha, düşüyordum az daha, düşüyordum ki iyi kötü kurtuldum ama çoluğumuz var, çocuğumuz var. Oh yes bebeğim, ne bu? Burada tuş görüyorum. Cancel. Can benim gravity coil falan bana satmaya çalışma. Ben zaten hız coil'i aldım, daha ne alayım be. Delirtme adamı. Evet düştüm. Düştüm, olabilir. Olabilir böyle şeyler, olabilir. Dünyada herkes düşebilir. Yani sonuç olarak robot değiliz. Biz de insanız yani. Aa bu ne bu? Kesin öldürüyor var ya. Net öldüren bir şey bu. Tamam. Şöyle gel. Nereden gideyim? Sağ sol sol hadi. Haydi sol. Tuş nerede? Oh yes, tuş burada. Abi coil'le niye basamıyorum tuşa? Her seferinde coil'i çıkartıyorum ya. Şöyle iyi bakmam lazım. Kesin bunun sonundaki. Bak ne dedim? Cümlem daha yarım kaldı yani. Kesin sonundaki yerdedir diyecektim. Öyle oyunu beğen oyunu beğen diye ekrana çıkarsan ama olmaz. Tuş nerede? Ha şu yanda tuş gördüm. Dur ama bir saniye bak, ama bir saniye. Beni öyle ittirirsen ben nasıl basacağım buna? Heh tamam. Oh yes bebeğim. Tuş neredesin tuş? Oh şuradaymış. Hızlı geldiğimiz için göremedik. Okey bebeğim. Devam. Şimdi tuş buralarda. Heh şunda. Abi çok ezvin ya. Gerçekten çok ezvin ya. Ne yaptın kral? Bulamadın mı tuşu ha? Oğlum tuş burada ya, görmüyor musun? <laughs> Hadi bay. Sen aramaya devam et. Tamam, tuşu ben gördüm bile. Tuş şurada. Okey. Tuşu benden önce gören var mı diyecektim. Öldüm. Tamam sakinim. Sakinim. Kral sen ne ara oraya geldin ya? Dur bakayım. Heh şurada tuş. Tamam güzel. Oh yes, hadi bay bay. Bay bay. Haydi bay bay, tuş nerede ya? Buradaymış. Bas şuna. Oh yes. Uhu bebeğim benim için bak ki. Tuşu gördüm bile. Kenara koymuş. Bak sen. Çakal yaratıcıydı ama. Beğendim. Tuş burada. Okey. Şuradan geç. Şöyle bakarak geçiyorum. Evet bakarak geçtim. Kesin kaçırdım evet. Şimdi bu tuş nerede olabilir? Altta bir yerlerde bekliyorum ama hah gördüm. Abi hiç alta koymamış ya bu oyunu yapan kişi. Alta koysana kral. Çok zor bulurduk öyle. Tamam şöyle gel. Şöyle gel. Şöyle gel bebeğim. Huhu, ölme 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 ölme. Tuş nerede? Geldik buraya kadar. Heh şuradaymış. Tamam. Bastı geçti baba. Baba bastı kaçtı. Hadi bakayım. Tuş nerede? Tuş şurada. Abi hep solda çıkıyor zaten bu tuş ya. Bakayım şöyle genel bir bakış attım ve gördüm. Yolun sonunda mavi de. Oh yes, devam. Devam ki. Burada değil. Şunun sonunda. Abi artık bir zorlaşabilir mi ya şu tuş yerleri? <laughs> Tuşların konumu bir zor olabilir mi ya? Bu ne? Find the button. He, geçtik göremedik buton. Evet. Geçtik. Geçtik değil mi? Ha şuradaymış ya. Tamam.
Güzel. Geliyorum, sen tuşu aramaya devam et kral. Ben de şöyle geçtim. Evet. Tuş nerede? Abi adama laf attık, tuşu biz arıyoruz şimdi. Tuş nerede tuş? Ha şuradaymış, gördüm. Çakal beyaz yapmış ki göremeyelim diye. Okey. Şöyle bir ortaya kadar git. Bir bak bakayım. Nerede ya bu tuş? Kral. Gördün mü sen? Şş, buldun mu? Bulamadın mı sen de? H. Evet. Tuş nerede ya? Ha şun kesin şunların üstünde diyecektim. Doğru dedim. Şurada buldum ben kral. Sen bulamadıysan <laughs> yazıklar olsun ya. Sen bir doktora git. Bir göz doktoruna gitsen iyi olur. Yazıklar olsun demeyecektim bu arada. Geçmiş olsun diyecektim abi. Adama niye yazıklar oluyor ya? Ayrıca ben niye düştüm? Oh yes bebeğim. Kaça geldik? Ben hiç yolumuza da bakmadım. Stage kaçtayız biz? Oha, stage 44'teyiz. Yo. 150 stage varmış bu arada. Bu video ikiye bölünür arkadaşlar. Eğer oyunu beğendiyseniz devamı gelsin diyorsanız şu an like atmanın tam zamanı. Şimdi oyun çok uzun olduğu için ben bunu tek videoda bitiremem. Tuş evet biraz hafiften aramaya başladık. Heh. Öyle artık direkt gelip geçemiyorsun. Hafiften bir arattırıyor derken basit bir yerlerde buldum tuşu. Okey şöyle gidelim, şöyle gidelim. Aa, gördüm bak, yan atlarken gördüm ya. Yandan geçerken gördüm ya. Ekranın kenarından gözüme çarptı. Şahin gibi gözlerim var çünkü. Hop. Şurada. Bastım. Okey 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 okey. Tuş nerede? Burada var mı? Yok. Dur bakayım şöyle bir genel bakış atayım. Burada yok. Burada yok. O zaman şunların arkasında. Ah bak ne dedim? Abi ben gerçekten şey miyim? Sherlock Holmes muyum ya ben? Ben Sherlock Holmes'um galiba ya. Sezgilerim çok kuvvetli benim. Okey okey. Okey okey, şurada gördüm seni bebeğim. Bak daha siz bile görmediniz yani. Eminim ki görmemiştiniz. <laughs> Bir tane piksel gördüm sadece. Tamam. Abi ya o kadar görüyorum ama burada kör gibi davranıyorum ya. Dur bakalım. Dur bakalım kardeşim. Tuş nerede tuş? Evet. Evet. Burada da değil. Portalın üstünde falan olabilir mi acaba? Evet. Tuş yok. Bilerek düştüm. Göremedim. Evet, tuşu göremiyorum şu an. Aa, ya buradaymış ya. <laughs> Abi biz de var ya yani daha girişte olmaz diye gazladık gittik oralara kadar. Adam girişe koymuş. No kardeşim, no no. Çek şunu ekrandan. Oh yes, tamam. Sıradaki tuş nerede olabilir? Acaba bu oyunda benden daha hızlı tuş görebilen bir izleyici var mı? Yok bak buldum. Basamadım ama yarım saattir basamıyorum.
Okey. Burada tuş gördüm. Şurada. Okey. Burada tuş. Ay tuş yok. Daha düşeceğiz. Ha şuradaymış. Şuradaymış. Tuş şuradaymış da. Ay düşmeden. Abi yok olan şeyler mi koyulur ya? Ha gördüm. Tuşu gördüm. Ay show button değil. Pardon pardon yanlış bastım. Show button olabilir mi hiç ya? Ben görüyorum zaten buttonları. Benjamin Button gibi adamım ya. Oh yes bebeğim. Close close. Ekrana bir şeyler çıkarıp durma. Bak öldüm işte. Senin yüzünden öldüm ya. Sinirlendim şu an. Senin yüzünden öldüm. Tuşu görmüştüm zaten. Okey. Hadi bakayım. Bir tuş çıkıntısı gördüm. Okey. Aynen şimdi gördüm sağda. Tamam bebeğim. Bas şuna. Okey. Devam kral. Evet. <laughs> Niye böyle oluyor ya? Bazen gerçekten çok kötü oynuyorum bu oyunu. Evet. Hop. Haydi bakayım. Tuş çıkıntısı gördüm bile. Okey. Oo. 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 Tuş nerede? Şu tuş mu ya? Ölüyoruz mu bunlarda? Ha, ölüyormuşuz. Tamam. İyi ki de öldüm zaten diyecektim. Tuş orada değilmiş. Ha tuş buradaymış. Tamam. Uhu. Abi renklerin hepsi mi öldürür ya? Yok böyle bir şey ya. Tamam burada speed coil olmaması lazım. Speed coil ile yapamıyoruz. Speed coil'siz de yapamıyormuşuz gerçi. Obaley. Lan. <laughs> Bak. Bak sinirlerim bozulacak şimdi. Bak gerçekten sinirleneceğim şimdi. Tamam dur sakin ol Mert. Sen de hızlı gideceğim diye yani peşinden atlı mı kovalıyor? Bir sakin ol ya. Ha? Budur işte ya. Nerede tuş? Tuş tuş tuş. Buldum tuşu. Oh yes. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Tuş nerede? Bak. Görmeden geldik. Kim bilir? Aha. Kim bilir nereye saklamıştır diyecektim ki. Sezgilerim beni yanıltmadı asla. Close. Burada değil. Tamam bu tuş burada değil. Bu tuş heh, burada. Oh yes bebeğim. Oha kaça geldik? 66'ya. Tuş nerede? Tuş burada. Oha nasıl geçeceğiz ya burayı? Touch the walls. Remove them. Ha onları silmek için dokunuyormuşuz. Okey. Dokundum. Tohandım. Tohanıyorum. Tohandım. Buna da tohandım. Okey geçti. Baba geçer. Baba hemen tuşu gördü bak. Abi bu videoda acaba kaç kez tuş dedim ya? Sayan var mı? <laughs> Bir kişi kendini feda edip videoda geçen tuş sayısını söyleyebilir mi? Bak bir tuş daha. Al bakalım.
Haydi bakalım. Nerede? Bak hemen gördüm hemen. Gözlerim şahin gibidir benim. Oh yes. Dur bakayım, gördüm mü? Gördüm bile. Abi ben hiç tuşları aramıyorum ki. Ben sadece parkur yapıyorum şu an ya. <laughs> Yani burada amaç parkur yapmak mı? Tuş bulmak mı? Bilemedim. Hiç zorlamadın beni. Beni bir zorla ya. Aha, öldüm ama gördüm. İyi ki de ölmüşüm. Orada gördüm ben o tuşu. Haydi bakayım. Çakal araya gizlemişsin. Tamam. Buldu. Baba koşar. Baba koşar. Nerede? Alta geçtik mi ya? Alta geçmedik mi daha ya? Aha tuş yok. <laughs> Aha. Baba akü yok. Hah dur buldum ya. Nasıl görmem ben bunu ya? Adam kocaman koymuş oraya. Oh yes aha. Ay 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 ay. Ay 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 düşüyordum. Nasıl oldu, ben nasıl kurtuldum ya oradan? <laughs> Benim düşmem lazımdı orada. Şu tuşu buldum. Hatta şu an bir sonraki stage'in tuşunu bilebiliyorum diyecektim. Diyemedim. Bakın. Gördüğünüz gibi evet. Tuş burada. Geç baba geç. Geç geç geç. Tamam şöyle geç. Bas şu tuşa. Haydi bakayım haydi bakayım. Devam ki. No kardeşim bak sen öyle ekran çıkardıkça ben yanlışlıkla no'ya basıyorum. <laughs> Kusura bakma. Kusura bakma, yanlışlıkla dikkatimi dağıttığın için ben no'ya basmış bulunuyorum. Ama güzel oyun ha, beğendim. Biraz daha böyle beni bir zorlasaydı iyiydi yani. Abi biz yıllarımızı bu oyunlara verdik ya. Ben CS'de bir piksel görüp adam vuruyordum ya. Daha ne olsun yani. Haydi bakayım son birkaç stage daha gidelim. Devamını da artık bir sonraki videoda gideriz. Tabii eğer isterseniz ve güzel bir like gelirse. Şurada bir yerde tuş olabilir. Kesin burada var ya, net. Nerede? Nereye sakladın? Nereye sakladın tuşu? Aha gördüm ya. Üf. Bunu nasıl kaçırırım ben ya? Abi ben bunu kaçırmamam lazım. Bu şahin gözlerle nasıl kaçırıyorum ben bunu? Burada yok, burada yok, burada yok, burada yok. Şurada. Yanlış açıdan bakmışız. Koş koş koş, gördüm bile seni. Koş Kamil. Tamam. Oh yes, 82. Evet öldük. Devam ki. Şimdi bunlar yok olmalı mı? Evet yok olmalıymış. Vaktimiz kısıtlı. Ama baba asla dinlemez. Dediğim gibi eğer beğendiysen like'la.